Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Chiliz Coin'in güncel analizini yapacağız. Destek direnç noktalarına, olası düşüş ve potansiyel yükseliş hedeflerine değineceğiz. Öncesinde hatırlatmamızı yapalım. Hala kanalımıza abone olmadıysanız bir saniyenizi ayırarak kanalımıza abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Ayrıca analizlerini yapmamı istediğiniz coinleri de yorumlar kısmında belirtirseniz bu coinlerin de analizlerini yaparız. Chiliz'de güncel fiyatımız 0.2483 seviyesinde, 2448'de bizim desteğimiz var. Bugünkü sert geri çekilme bu destek noktasında son bulmuş gibi görünüyor şu an için. Üzerinde tutunum sağladık arkadaşlar. Üzerinde bir kapanış görmemiz durumunda üzerinde kaldığımız sürece herhangi bir sıkıntı yok. 2785 yine Chiliz'de hedef. Burası önemli bir direnç, 2785 direnci. Çünkü daha önce denedik. Haftalar önce denedik, günler önce yine denedik arkadaşlar. Kırdık fakat tutunumu sağlamayı başaramadık üzerinde. Bu deneme sonrasında eğer orta Bollinger Bandı üzerinde kaldığımız sürece deneyeceğiz tabii ki. Düşüş derinleşir, orta Bollinger Bandı altına atarsak deneyemeyiz. Kaldığımız sürece deneyeceğiz ve bu deneme sonrasında eğer 2785 seviyesini kırıp üzerinde tutunum sağlamayı başarabilirsek sağladığımız tutunumla birlikte 3245 ve 3552 seviyelerinin gelme potansiyeli çok yüksek. Ayrıca arkadaşlar 3245 seviyesi de sonraki aşamadaki önemli direnç seviyesi. Neden? Çünkü daha öncesinde bu seviyeye de iğne geldi. Fakat kırılım gerçekleşemedi. Yani arkadaşlar öncelikle 2785'i ardından 3245'i takip edeceğiz. Kıramasak bile 3552'ye sert bir yükseliş gelme potansiyeli çok yüksek diyebiliriz. Onun dışında dostlarım, Chiliz Coin için kısa vadede söyleyeceğimiz başka bir şey yoktur. Belirtmiş olduğumuz destek ve direnç seviyeleri takipte kalınmalıdır. Çünkü bu destek ve direnç seviyelerinin hareketlerine bağlı fiyatlarda hareketlilik yaşanacaktır. BTC tarafı da negatif, dip neredeyse yaşandı, yaşanacak arkadaşlar. BTC tarafında da olası bir tepki yükselişi Chiliz Coin'i ciddi manada hareketlendirecektir. Videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim dostlar. Hepinize bol kazançlar dilerim.